Hiç oyunlarda A F K kaldınız mı? Cevabınız çok büyük ihtimalle evet olacak. Ama bazı oyunlarda nadiren çıkan A F K animasyonlarına bakacağız. İyi seyirler dilerim. Astro Playroom. Astro Playroom'da uzun süre beklerseniz robotumuz yere oturarak PlayStation Vita ile oynamaya başlayacak. Nadiren V R oynarken de görebilirsiniz. Sünger Bob. Evet, Sünger Bob'da uzun süre A F K kalırsanız Sünger Bob tavuk taklitleri ve hatta parmağını kafasına sokacak kadar sıkılmış olan Sünger Bob en sonunda twerk atmaya başlayacak. Eğer ki P S P sürümünden oynuyorsanız Sünger Bob yaşlanmaya başlayacaktır ve sonunda kemiklerine ayrılıp sonunda küllerine ayrılacaktır. Cuphead'deki ilk bölümlerden olan Soğan ablamıza savaşırken hiçbir şey yapmayıp beklersek ablamız utanıp savaşmaktan çekilir. Evet, C J'yi uzun süre yalnız bırakırsak ne yapar? Tabii ki de en sevdiği şarkısını söylemeye başlar.
Move your body.
Gang Beast. Evet, Gang Beast'te arkadaşlarımız ile vakit geçirebileceğimiz bir oyun. Fakat bu oyunda A F K kalırsanız oyun sizi hiç iyi karşılamıyor. Asansör olan bölümlerde uzun süre A F K kalırsanız asansörler hızla yukarı çıkmaya başlayacak ve asansörün ipleri parçalanıp aşağı doğru düşeceksiniz. Sadece bunda da kalmıyor. Ahtapotlu bölümde A F K kalmanız ahtapotun sizi alıp suda boğulmasına, tekneli haritada köpek balıklarının sizi yemesine kadar ilginç animasyonlara yol açacaktır. Rage oynarken sıkılıp elimizdeki roket atarla A F K kalırsanız karakterimiz siniri yeterince çıkaramadığı için roket atarda küçük bir kare ekranda karakterimiz Doom oynamaya başlayacaktır. Uncharted. A F K kalmak bazen kötü yollara, bazen de başarım alacak kadar iyi yollara yol açabiliyor. Örneğin Uncharted'ın eski oyununda bir bölgede hiç hareket edemiyordunuz. Yapımcılar da bunu unutmayıp Uncharted'ın yeni oyununa aynı yerde durursanız ve hiçbir şey yapmazsanız başarım veriyor. Gerçekten çok garip. Hogwarts Legacy. Evet, benim en sevdiğim oyunlardan olan Hogwarts Legacy, karakter seçme ekranında uzun süre A F K kalırsanız kitaplar kanatlanıp uçmaya, arkadaki bir çantadan gizemli bir hayvan çıkmasına, üstüne küçücük odanın içine ejderha girmesine kadar yol açıyor. Küçüklüğümde en çok oynadığım oyunlardan olan Deadpool oyunu en çok dördüncü duvarı aşan oyunlardan. Deadpool oyun başlama ekranında A F K kalırsak farklı farklı süper kahramanların kostümünü giymeye başlıyor. Eğer itirazla oyunu başlatmazsak Deadpool kameraya yapışıp bizimle konuşuyor.
Evet, Sonic'te zaten herkesin bildiği o ikonik bir A F K animasyonu var. Zira bu ikonik animasyon o kadar popülerleşti ki bunu artık her yerde görebilirsiniz. Filmlerde dahi. Ama eğer oyunda aşırı uzun bir süre A F K kalırsanız Sonic artık bu duruma dayanamayıp kendini aşağı atıyor. Evet, üstüne bir canınız gitmiyor. Tamı tamına üç canınız birden gidiyor. O yüzden Sonic'te A F K kalmanızı önermem. Düşünsenize, bölümün sonuna geldiniz, bir kahve almaya gittiniz ve bir bakıyorsunuz ölmüşsünüz. Gerçekten çok kötü bir durum.
Mario'da çok uzun süre A F K kalırsanız sıkılmış olan Mario birazcık yere oturup kestirecek ki oyunun farklı yerlerinde A F K kaldığınızda Mario'nun burnuna bir kuş konacak. Bu her biyoma göre değişebilir. Örneğin buzlu yerlerde burnunuza bir penguen konar. Çok türlü animasyonlar ile karşılaşabilirsiniz. Lan bu Mordecai değil mi? High On Life son zamanlarda çıkan vakit geçirmelik güzel bir oyun. Ama elinizdeki silah ikide bir dördüncü duvarı kırarak bizimle konuştuğundan A F K kaldığımızı anlayıp sıkıntıdan biraz bize sohbet etmeye çalışıyor.
I'm talking to you through the screen. Say something back. It's gonna blow your mind. I'll be able to hear you. I promise.
Ne yapalım, adam birazcık sıkılıyor tabi. Far Cry dörtte A F K kalmak belki de bu oyunun gizli ara sahnelerini gösterebilir. Far Cry'in kötü adamı ile akşam yemeğine çıktığınızda size bir yere ayrılma hemen geleceğim der. Eğer ki onu dinlerseniz ve uzun süre oturup beklerseniz adamınız geri dönecek ve oyun burada bitecek. Bu oyunda karakterlerimizi Tom ve Jerry se- seçersek ve A F K kalırsak inanılmaz bir animasyon ile Tom Jerry'yi yakalayacaktır. Neyse ki oyuna geri dönersek Tom Jerry'yi bırakmak zorunda kalacak. iki bin on altı yılında piyasaya çıkan Dead by Daylight'ta katil olarak oynamak için eğer Sadako'yu seçerseniz ve lobi ekranında bir süre A F K kalırsanız Sadako bize bir jumpscare atacaktır. Biraz korkunç değil mi? Evet. Aynı şekilde Pizza Tower oyunda da ana ekranda A F K kalırsanız aynı Dead by Daylight'ta olduğu gibi bize bir jumpscare atıp bizi korkutuyor. Tekken oyununda uzun süre boyunca A F K kalırsak üstünde köpek olan bir eşek, köpeğin üstünde bir kedi, kedinin de üstünde horoz bulunan çok karmaşık bir easter egg ile karşılaşacaksınız. Ayrıca arkanızdan dans ederek gülüyorlar. Çok garip bir easter egg gerçekten. Ve sıradaki oyunumuz Minecraft. Evet, Minecraft. İyi de Minecraft'ta ne olabilir ki diye düşünüyorsunuz. Hemen size açıklayayım. Eğer A F K kalırsanız sanki Mojang sürekli kasıtlı yapıyormuş gibi yanınıza bir creeper gelir ve patlar. Yani Minecraft'ta bu şekildeydi. Beklemiyordunuz değil mi? Evet, ben de beklemiyordum. Donkey Kong Country Nintendo'nun klasik platform oyunlarından biridir. Oyunda Donkey Kong veya Diddy Kong uzun süre hareketsiz kalırsa karakterler sıkıldıklarını gösteren çeşitli animasyonlar yapar. Ayrıca Donkey Kong bir muz çıkararak onunla oynamaya başlar ama düşündüğünüz gibi değil. Yani biraz garip. Bu sırada Diddy Kong ise bir patlamış mısır kutusu çıkarır ve yemeye başlar. Bu tür detaylar oyunun genel atmosferine eğlence katar ve karakterlerin kişiliklerini daha da pekiştirir. Gayet güzel bir easter egg olmuş. Earthworm Jim mizahi tonu ve yaratıcı oyun mekaniklerinden tanınır. Bileniniz var mı bilmem. Jim uzun süre hareketsiz kalırsa karakter çeşitli komik animasyonlar yapar. Örneğin Jim pantolonun içine bir çift göz yerleştirir ve etrafa bakar. Yani değişik. Bu animasyon oyunculara oyunun mizahi doğasını hatırlatır ama gene de garip, eğlenceli bir easter egg olmuş.
Banjo Kazooie, bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. İdare edin.
Banjo-Kazooie.
Banjo-Kazooie.
Rare tarafından geliştirilen ve Nintendo altmış dört için yayınlanan bir platform oyunudur. Eğer oyunda Banjo veya Kazooie Kazooie galiba. Eğer oyunda Banjo veya Kazooie'yi uzun süre hareketsiz bırakırsanız Banjo uykuya dalar ve Kazooie sıkıntıdan kafasını sırt çantasından çıkararak etrafı izler. Shovel Knight, Yacht Club Games tarafından geliştirilen ve birden çok platformda yayınlanan bir platform oyunudur. Ana karakterimiz belirli bir süre hareketsiz kalırsa kahramanımız kalkanını bir yere koyar ve etrafa bakmaya başlar. Bu tür animasyonlar oyunun nostaljik ve eğlenceli atmosferine katkıda bulunur. Ayrıca şu internette gördüğünüz fotolarda benzer.
Videoda gösterdiğimiz oyunlar A F K kalmanın oyuncu eğlenceli ve bazen komik animasyonlar veya easter egg'ler sunduğu örneklerdir. Bu özellikler oyuncuların dikkatini oyunda tutmayı amaçlar ve genellikle oyun dünyasının zenginliğini arttırır. Ha bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu tarz videolar uğraştırır. Yorumda isteklerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Üstünde köpek olan bir eşek köpeğin üstünde bir kedini çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Karşı çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Karşılaşacak. Ya yanlış yazmışım. Çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Karşılaşacak. <laughs> Çok karmaşık bir easter egg ile karşılayacak. Karşılaşacaksınız.